Kadar fakiriz?
Zamanında hiç çalışamadım oğlum, o yüzden.
Neyse baba ya. Burada çok güzel kıyafetler var. Biz neden alamıyoruz?
Bak gir o dükkana, ben seni alacağım. Kasada ödeyeceğim parasını.
Tamam baba, giyiyorum hemen. Aa, burada çok güzel çantalar da var. Kıyafetlere bak. Baba? Baba? Babam yok. Babam beni bıraktı. Yalnız kaldım. Hayır. Baba, neredesin? Nereye gideceğim? Nerelere gideceğim? Tek kaldım, yalnız kaldım. Olamaz. Burada oturayım bari, belki babam geri gelir. Yok, babam gelmiyor. Nereye gideceğim ki ben şimdi? Nereye gideceğim? Ya şurada otur, şurada durayım bari de ıslanmayayım en azından. Yağmur da yağıyor. Günlerin de ne olduğunu bilmiyorum. Hayır. Babam beni bıraktı. Yalnız kaldım. Kıyafetim, ayakkabım var ama kıyafetim yok. Bunu da çöpten bulmuştuk zaten. Neyse ya.
Hey evlat, ne yapıyorsun orada?
Amca, ben babamı kaybettim. Babamı arıyorum.
Seni evime götüreyim mi?
Oluyor amca, gidebiliriz. Babamı
Dur sen burada, ben arabamı götüreceğim.
Tamam, tamam amca. Babamı kaybettim. <laughs> Artık babam yok. Aa, şu tablete bak. Makyaj şeyliğine bak. Ben makyaj yapmam da neyse. Çanta da çok güzel. Kıyafetler de var. Çantalara bak.
Hey evlat, seni evime götüreyim.
Oha, amcanın arabası çok güzel. Geldim amca.
Evlat sen
Ay.
Evlat sen bu arabada dur.
Vay.
Ben bir şey yapıp geleceğim.
Tamam amca. Vay. Çok güzel arabası var. Pembe rengi ama olsun. Bence güzel. Neden pembe rengi ya bu? Neyse. <laughs> Ben babamı kaybettim. Ben babamı istiyorum.
Geldim evlat geldim. Bir işlem yaptım da. Kredi işlemi.
Bir dakika amca, sen oraya gittin.
Nereye gidiyorsun?
Oraya gittin. Buradan nasıl geri döndün?
Kredi işi.
Bunu sorgulamayacağım. Galiba arkadan dolaştınız.
Evet. Farları yakayım.
Vay. Araba bir yandan mavi oldu.
Evlat evime götürmemi ister misin ya da istediğim bir şey var mı?
Yok amca.
Utanma, çekinme.
Yok amca ama kıyafetim olsa güzel olurdu.
Gel bakalım. Sana bir kıyafet vereyim. Gel benim buraya.
Vay amca.
Nasıl oldu?
Amca teşekkür ederim. Çok güzel oldu.
Bir şey değil evlat.
Vay. Çok güzel ya. Kıyafet için teşekkürler amca.
Kaldırıcılar ister misin?
O ne demek?
İstersen bak sana bir tane kamera verebilirim, ondan fotoğraf çekebilirsin.
Nasıl yani?
Kamera veriyorum, sen beğendiğin yerlere öyle çekiyorsun ve hep sende kalıyorlar.
Aa, cidden mi?
Evet. Bak evim de burası.
Vay. Ev çok güzel.
Şöyle park edelim.
Acaba babam şu an ne yapıyordur? Vay.
Geldik.
Çok büyük ev. Bunun ayağı bizim evimiz kadardı. O evimizi de o tahtayı da babam kırıp sattı zaten. Ondan sonra paramız bitti.
Senin baban seni bıraktı mı?
Evet amca, beni bıraktı gitti.
Yakın zamanda bir polis karakoluna gidelim.
Olur amca.
Gel.
Vay, çok güzel. Bu ne işe yarıyor amca?
Televizyon bak onu açıyorsun.
Nasıl?
Ama şimdi kaçma. İstersen bak burada kitap var. Kitap okuyabilirsin.
Tamam olur.
Yemek ister misin?
Olur. 3 gündür babam beni aç bıraktı. Vay, bunu görmüştüm. Otomatik şey. Fırın.
Tamam. Oldu yemeğimiz. Hadi gel. Al.
Hamburger.
Al buraya. Güzel miydi yemek?
Evet, çok güzel amca. Bu ne?
Yanında içecek bir şey ister misin?
Gerek yok amca. Tadı çok güzel.
Yılbaşı geliyor. Biz de evimizi düzenliyoruz o yüzden hediyelerle.
Aa, ben doydum amca.
Yemeğimiz bitti. Ben şöyle koyayım. Çamaşırlarını yıkamamı ister misin? Pis mi?
Hayır ya, hayır amca. Zaten benim kıyafetim yoktu.
Yani altındaki şey var ya, o çok pislenmiştir. Altına kaka falan yapmışsındır sen.
Hayır amca, yapmadım. Yani yapınca yap
Gel sana bir duş aldıralım.
olur.
Oh.
Aa.
Oh.
Aa.
Şampuanımızı dökelim. Tamam, duşumuz bitti.
Aa, bitti.
Gel şurada ellerini de yıka.
Hop. Yetişemiyorum.
Tamam.
Heh, tamam.
Dur bakalım şimdi senin odana bir bakalım.
Aa, bilgisayar bu.
Sana buradan Roblox açayım mı?
Olur. Roblox.
Oyna bakalım, açtım.
Roblox.
Ben de senin kalacağın odaya bakayım. Her şey oldu abi.
Hesap açayım.
Burada bir tane şey var.
He, hesabımı açtım.
Şöyle onu bir tane koy.
Roblox çok eğlenceliymiş ya.
Evladım çay içmek ister misin?
Olur. Aa, çay. Nasıl alacağım amca? Neyse en iyisi içmeyeyim.
Şimdilik sana göre değil. Yatmak ister misin?
Olur. Geç olmuş zaten biraz.
Gel bak. Burası senin odan. Gel. Kapımızı kapatalım.
Burası çok güzel.
Bak burada şeyin de var, dolabın da var.
Aa,
İstediğin, bak senin için o şey hazırladım. İstediğin şeyi giyebilirsin.
teşekkürler amca. Bum var.
Bak çayını da verdim. İç onu yatarken çok güzel gelir.
Ne verdin amca? Bana bir şey vermedi şu an.
Yatarken vereceğim.
Tamam amca.
Gel bakalım seni evi gezdiren. Bak burası birinci kat. Burada lavabo var. Geç bakayım içeri. Sen tuvaletini yapmamışsındır. Tuvaletini yap.
Yok şu an tuvaletim yok amca.
Ha, hadi gel.
Aa, burada hediye paketleri var. Neyse.
Evet yılbaşı için.
Üst kat. Bu yarısı da mı banyo? Aa evet.
Gel seni küvette banyo ettirelim mi?
Yok amca, onu daha sonra yaparız.
Çok güzel olur senin için.
Tamam olur.
Ha bak sana şey de verdik.
<laughs> Bez. Bez gibi bir şey, simit bu galiba. Öyle biliyorum.
Hayır, sen batarsın batma diye.
Aa, teşekkürler.
Tamam banyomuz bitti. Gel bakalım. Bak burası da benim alan.
İkili yatak.
Burası da balkonumuz.
Ben hiçbir şey göremiyorum.
Dur bak seni elime alayım gel. Bak.
Aa, çok yüksek.
Yok. Alayım mı bir daha elime?
<laughs> Tamam. Hop çıkacağım. Çıktım. Aa, çok güzel gözüküyor.
Neyse sen şimdi burada evde yat, ben işime gitmek zorundayım para kazanmak için.
Tamam amca.
Odama gideyim.
Hadi görüşürüz. Bak sana istersen Roblox açayım, Roblox oyna.
Yok ben yatacağım amca. Zaten uykum vardı.
Görüşürüz. Işıklarını kapatıyorum.
Görüşürüz amca.
İyi geceler.
İyi geceler. <sighs> Gerçekten çok iyi bir insan. Neyse yatayım bari.
Ben de işe gideyim.
Am, nım, nım.
Of, çok yorgunum.
Ah. Ah. Oh, uyandım. Acaba amca geldi mi bir bakayım. Ya da biraz daha yatayım. Gelmediyse ben korkayım. Neyse biraz daha yatayım bari.
Kapıyı aç.
Ah, uyandım.
Oğlum kapıyı aç oğlum.
Açtım.
Ding dong.
Açtım. Açılmıyor. Boyum yetmiyor. Boyum yetmiyor.
Tamam ben anahtarlaştım oğlum. Geldim.
Aa,
Yemeğini gel bakayım. İlk bir yemeğinde sana bir sürprizim var.
tamam amca.
Al bakayım, önüne koyuyorum.
Nım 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 nım. Hamburgerin tadı çok güzelmiş ya. Nım nım. Nım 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 nım.
Yemeğimiz bitti. Gel bakalım sana bir hediye vereceğim.
Ne vereceksin amca?
Dur bakalım yerinde.
Aa! Paya mı bu?
Evet.
Ben bununla şekerli yiyeyim.
Al bakalım.
Teşekkürler amca.
Gel senin.
Olur, gidelim markete. Cebime koyayım. Yaşasın.
Dur sen geç arabaya, ben de dükkanı kapatacağım. Evi kapatayım. Bakalım şeyimizde bir şey var mı? Yok.
Yaşasın, şeker alacağım.
Orada tam tamına 100 dolar var. İstediğini alabilirsin.
Tamam amca.
Ben çok zengin olmasam da varlıklı birisiyim sana bakacak kadar.
Teşekkürler amca.
Senin baban ne oldu da seni bıraktı?
Çok fakiriz diye amca, sokakta yaşıyordum.
Hı. Sen istersen bugün kıyafetini almaya gidelim.
Olur. Ama kıyafetim bence iyi.
Hayır, altındaki kötüye benziyor.
Aa, evet.
Buranın girişi neresiydi ya? Ha, buldum.
Siz de uzun zamandır markete gelmiyorsunuz galiba.
Evet. Çünkü çoğu zaman her şey oluyor. Sipariş ediyorum ben çoğu zaman.
Tamam amca. Sen beni arabada mı bekleyeceksin?
Evet. Sen git. Ne istiyorsan al.
Tamam amca. Teşekkürler. Umarım babam gibi beni bırakmaz. Ne alabileyim? Şekerlere falan bakayım. Evet. O. Burada her şey var. Acaba şekerler burada mı? Çikolatalar burada. Bir tane çikolata alayım. Baş. Hop. Oh. Güzelce aldım çikolataları. Ve şeker aldım. Merhaba kasiyer amca.
Merhaba.
Merhaba amca.
Kaç para ister? Ay kaç? Ne aldın?
Bir tane böyle bir çikolata. Bir tane de böyle bir şeker aldım amca.
Ver bakalım bana. Ver bakalım bana.
Al amca. Bir tane bu, bir tane de bu.
Hop bakalım işlemlerimizi yapalım. 22 dolar 50 sent.
22 dolar. Tamam amca, buradan alayım mısın?
Hı, aldım. Dur bakalım. Tamam. Senin geriye kalan 20 doların kaldı. Al bakalım. Paraşütü.
Teşekkürler amca.
Görüşürüz. Bir. Aa, şekerleri aldım.
Oğlum.
Arabaya gideyim bari.
Oğlum hadi gel artık.
Aa, geldim amca.
Sen gelene kadar saçımı, kıyafetlerimi, her şeyimi değiştirdim bildiğin.
Amca biraz bu zor buldum. Reyonda çok büyüktü çünkü.
Kaç para ödedim bakalım.
22 dolardı galiba. 88 dolarım kaldı. Ha.
Evet.
Allah, ağaca çarpıyorduk.
Biraz ehliyeti daha yeni aldım da sıkıntılı kullanıyorum. Yolları fazla bilmiyorum.
Anladım amca. Neyse ben de donut yiyeyim. Yum yum yum.
Bir dakika, bir tane araba kalkmam lazım.
Yum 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 yum.
Tamam. Bana vermeyecek misin?
Neden olmasın amca? Ay.
Gel aşağı inelim, ver.
Aa. Bir dakika amca. Ay amca.
Teşekkürler. Yam yam.
Ben de bunu yiyeyim bari.
Hadi gidelim eve.
Gel. Aa, evet, eve gidiyoruz. Bu çikolata hemen bitti, bu küçükmüş. Neyse.
İstersen bendeki donutu sana verebilirim.
Gerek yok amca, o senin olsun. Ya bu bana yetti.
Evimize geldik. Bu biraz daha çalışıp daha iyi bir ev almaya çalışacağım.
Tamam amca.
Park edelim. Tamam. Gel.
Yay.
Ben eve gelince biraz yatacağım. Sen televizyon falan izle.
Tamam amca. <sighs>
Ben yatmaya gidiyorum.
Şurada oturayım bari. Bir. Aa. Ne oluyor ya? Zil çalıyor. Aa!
Kapıyı aç.
Ne oluyor? Aa, kapı kırıldı. Hayır.